Opet sunar.
Türkiye Özlemi'nden herkese merhaba. Yepyeni programımızda bu hafta Karadeniz'den Fındık Diyarı Ordu'dan sesleniyoruz sizlere. Bol oksijenli, dört bir yanı yeşillerle kaplı olan Ordu'ya hayran kalmamak mümkün değil. Eğer hazırsanız işte Ordu'nun bütün güzelliklerini sizlerle paylaşmak üzere biz de hazırız. Buyurun, Ordu'yu gezmeye başlıyoruz. Ordu, mavi ile yeşilin buluştuğu, doğanın en güzel yaşandığı ilimiz. Şelaleleriyle doğaya renk katan Ordu'da, Çiğseli ve Sarısay şelalelerinde tabiatın içinde yeniden doğduk. Tam fındık mevsiminde Ordu'ya ayak bastık ve yeşilin içinde alabildiğine uzanan fındık bahçelerinde fındık hasadını başlattık. Tarih de Ordu'da yaşam sürmüş. Paşaoğlu Konağı gösterişli yapısıyla, zengin mimarisiyle dünü ayna gibi yansıtıyor. Ordu'nun tarihi Orta Camii, eşsiz mihrap ve minber süslemeleriyle de beğenileri üzerine çekiyor. Doğal güzelliğin içerisinde bulunan Yason Kilisesi de turistlerin ilgi odağı. Karadeniz insanının yaşayış tarzını, kültürünü de doyasıya yaşadık. Karadeniz'e balık sezonu da geliyor. Karadenizli balıkçıların nasıl hazırlandığını hep beraber göreceğiz. Leziz turşularıyla, renkli sohbetlerle dopdolu, kıpır kıpır canlı bir Türkiye özlemine daha başlıyoruz. Karadeniz'e, Ordu'ya hoş geldiniz.
Şimdi Ordu'nun şehir merkezine geldik. Burası Ordu'nun en meşhur caddelerinden biri olan Sırrı Paşa Caddesi. Hem şimdi Ordu'nun şehir merkezini gezeceğiz hem de Ordularla sohbet edeceğiz.
Ordumuz küçük şehir, yerleşimi güzel.
Hı hı.
Her yere yürüme gidebiliyoruz. Araba kullanmamıza çok ihtiyaç yok.
Evet.
Denizimiz yanı başımızda, yürüyerek denize gitme şansımız var. Sahilimiz güzel. Yani ucuz bir de, çok pahalı bir şehir değil.
Evet.
Yani her kesime göre alışveriş yapılacak bir memleket.
Evet.
O yüzden mutluyuz yani.
Fransa'dan tatile geldik.
Oh çok güzel. Fransa'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, orada yaşıyoruz.
Peki en çok nesini seviyorsunuz Ordu'nun?
Havasını, denizini, insanlarını, her şeyini seviyorum.
Türkiye'nin en güzel şehri, mavi ile yeşilin birleştiği en güzel il.
Ordu'nun nesi meşhur?
Fındığı meşhur.
Evet çok güzel. Peki bol bol fındık yer miyiz bu yıl?
Yeriz. Fındık çok bu sene.
Evet.
Ürün çok.
Hı hı.
Fındık. Bir de parçası para eder. İnşallah eder.
İnşallah. Şimdi Ordu'nun meşhur cevizli helvasını yiyeceğiz sevgili izleyiciler. Oo. Ordu'ya geldi mi yemek lazım açan.
Evet, Ordu'ya geldi mi bundan yememiş gitmezler.
Ha.
Gurbetçiler gelir, özellikle alırlar.
Öyle mi?
Tabii.
Biz de şimdi tadına bakarız.
Tabii, tabii. <laughs> Güzel, güzel, lezzetli.
Hmm, çok lezzetlidir da. Havuş.
O kemençeci dayı soktun gözüme, ay kemençeci dayı soktun gözüme. Kör ettin gözlerimi göremeyim dünyayı, kör ettin gözlerimi göremeyim dünyayı. Derhul, den derhule, derhule, den derhule, derhule, den derhule, der.
Ordu'nun çarşamba pazarı çok meşhur. Burada köylü hanımlar kendi ürettikleri ürünleri taze taze toplayıp satıyorlar. Merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne satıyorsunuz da burada?
Biz burada bötlen satıyoruz.
Hı hı.
Mantar satıyoruz. Taflan satıyoruz.
Oh.
Maydanoz satıyoruz.
Hepsi kendi bahçenizin ürünü mü?
Evet, hepsi kendi bahçemizden. Lahana satıyoruz.
Oo.
Yani ne olursa.
E zaten Ordu'nun toprağı çok verimli.
Evet, çok verimli.
Hepsi de taze taze çıkıyor.
Yani taze taze çıkıyor. Biz kendimiz yapıyoruz, buraya getiriyoruz.
Maşallah kendiniz mi topluyorsunuz ablacığım?
Evet, kendimiz topluyoruz.
Helal olsun. Vallahi Türk kadını çok çalışkan ya.
Evet, çok çalışkan.
Muhteşem bir doğa içerisinden geçerek Ordu'nun Karaoğlu köyüne ulaştık. Bu ağaçlar fındık ağaçları ve fındık yiye yiye Sarısay şelalelerine doğru yol alıyoruz.
Aa, dede ne yapıyorsunuz siz yukarıda öyle? Dalda mı yaşıyorsunuz?
Size hoş geldiniz diyeyim evvela.
Çok teşekkürler. Gelin bir aşağı şöyle.
Benim burada bulunmamın sebebi bizim bu memleketimizde yaban domuzu çok var.
Heh. Tamam dedeciğim bir aşağı gelsen, aşağıda konuşalım. Bırak dalı sen.
Şimdi oraya döneceğim.
<laughs>